Ben seni sevdim mi? Sevdim. Kime ne? Tuttum ta içime oturttum seni. Aldım okşadım saçlarını öptüm. içtim yudum yudum güzelliğini. Ben seni sevdim mi? Sevdim elbette. Bendeydi özlemlerin en korkuncu. Çıldırırdım sen ne kadar uzaksan. Aşk değil. Hiç doymayan bir şeydi bu. Ben seni sevdim mi? Sevdim doğrusu. Sevdikçe tamamlandım. Bütünlendim. Biri vardı ağlayan gecelerce. Biri vardı sana tutkun. O bendim. Ben seni sevdim mi? Sevdim. En büyük, en solmayan günler açtı içimde. Ömrümü değerli kılan bir şeydin. Sen benim boz ben seni sevdim mi? Sevdim. Öyle ya, bir çizgiye vardım seninle beraber. Ve bir gün orada yitirdim seni. Ben seni sevdim mi? Sevdim. Ya, ya sen beni...